Günaydın. Uzun zamandır vlog çekmemi istiyordunuz. O yüzden bugün sizin için vlog çekeceğiz. Yanımda Dora da var. Halamla kaldık bunu dün akşam. O yüzden onun evinde başlıyoruz.
Öyle.
Bir dakika. Aklımda bir şey var.
Yukarıdan da
Ne var aklında? Ne şekli çizmeye çalışıyorsun şu an?
Mickey Mouse yapmaya çalışıyorum. Tamam.
Ki bence oldu. <laughs>
<laughs> Ne kaçırdım ki?
Kahvaltı.
Ha, iyi.
Anne Mickey Mouse söylüyor.
Mickey Mouse öldü.
Nasıl?
Bayağı. <laughs> Mickey Mouse'u çeviremedim.
Ama fazla köpüklü olmuş sanki.
Bakalım buradaki. Bak bu gayet güzel olmuş. Çekil.
Geç.
Ben domates arıyorum. İnşallah bir tane daha mı koyulur? Bu mu iyidir? Bak.
Nasıl nasıl?
Nasıl yiyorsun?
Akıtmayı da bıçakla yiyorum.
Alttakini kesmeden üsttekini kesmeye çalışarak.
Elinde kıvırıp yesene anneciğim.
Hayır.
Niye böyle oldu bu beyazı?
Sosyete.
Bilgehan mı gönderdi? Allah Allah.
Arka fonda halam dedikodusunu yaparken ben şu an size akıtmanın en güzel halini göstereceğim. Nutella zaten benim zaafım.
Ha.
Aşırı seviyorum ama akıtmayla da ayrı bir güzel gidiyor.
Çok bol yapıyorlar canım yaptığı şeyi.
Kalmamıştı. O arada yemedim. Kuzenim dışarıdaydı, gelirken aldı. Şöyle içine koyuyoruz. Sarıyoruz ve afiyetle yiyoruz.
Akşamın gerek yok ya. Akşamın gerek yok gerçekten. Aa.
Cips güzele benziyor Dora.
Pesto soslu. Aslında onu almayacaktım. Ama acı kalmamış.
Güzel. Merak ettim.
Anne çekme. Bak şortum çekiyor. Şortum tavşanlı.
Ezgi paylaş onu.
<laughs>
Üstünde tavşan. Gerçi tavşan değil galiba üstündeki, bakayım. Üstündeki ne?
Hayır bak bu tavşan.
O tavşanlı, evet.
Bu kedi.
Tam şey görselisiniz şu an. Hava ne kadar mı sıcak? Bu kadar <laughs> sıcak. Bugün kaç derece acaba?
Bakayım mı?
Bak. Benim pijamamda yıldızlı Dora. <laughs> Seninki tavşanlı olsa ne olacak?
<laughs> Anne yirmi altı derece. Ya.
Yapma Ezgi.
Büyük ayı gibi <laughs> Büyük ayı yıldızının bir parçası olabilir bu Dora.
Ya. Hiç mi olmamış?
Hiç olmamış. O da olmuyor. Boş boşuna uğraşıyorsun kesmeye.
Evet farkındayım.
Tamamdır. Şimdi uzunluğunu keseceğiz değil mi?
Evet, iki tane de uzun parça.
Hayır anne, kopya çekmedim.
Anne hayır.
Kahvaltımızı ettik. Üzerimize giyindik. Dora yüzmeye gidiyor. Mayosu içinde. O yüzden üzerine ne giydiğine hiç <laughs> önem vermedi bu şekilde. Rastgele gittiğimiz gibi soyunma odasına gidiyor çünkü. Terliklerimizi giyeceğiz ve çıkacağız. Biz bu yaz bütün yazı terliklerle geçiriyoruz çünkü. Çantan ne kadar güzel anneciğim.
Senin anne. <laughs> Senin çantan değil mi?
Her şeyime el koyuyorsun.
Evet.
Dışarıda bununla çekim yapmaya devam edeceğiz. Zhiyun'du galiba markası. Smooth beş olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Normalde çekimlerimizi biz bununla yapıyoruz. Dora yürüyor. Ben arkasından bununla onu takip ediyorum. Telefonu buna takıyoruz. Buradan da telefonu yönlendiriyoruz. Evet, gemimiz hazır. Bu şekilde istediğimiz yere yönlendirip istediğimiz şekilde kullanabiliyoruz. <laughs> Oh, hadi çıkalım.
Hadi. Yürü.
Hava da çok sıcak görünüyor.
Ama ben havuza gireceğim. Çok yaşa.
Hep beraber.
I'm a Kim Kardashian West. I'm a mother, millionaire, plus student and business.
Kiminkiler nerede? Hangisi benim? Bence bunlar senin.
Bunlar, bunlar benim.
Bunlar benim.
Üstüne bas bileydin iyiydi anneciğim.
Ben düzenli bırakmışım. Düzensiz sen bırakmışsın. <laughs> Dur, çekemedim orayı. Bir daha gel. Düşeceğim şimdi. <laughs>
Neyi bekliyoruz?
Halamı bekliyoruz. Gelecek inşallah. Çıkamadık. Hala kapıdayız. Halan hazırlanıyor. Arabayı soğutalım. Çünkü araba aşağıda güneşin altında şu anda yanıyor.
Ya dur terlik. Anne!
Hadi gel.
Anne dur, şu anda tavanı çekiyor.
Kolay gelsin. Merhaba, sağ olun. Merhaba.
Anne mama.
Evet, gemiye biraz kafayı yedirtmişsin. O arada çıktık. Biz Edirne'de bu arabayı kullanıyoruz. İstanbul'da bir arabamız daha var ama bu bize çok rahat geliyor buradayken.
Arkaya mı bineceğim?
Sen arkaya bineceksin. Ama arkayı açmadım henüz. Biz bunu mal taşımak için kullandığımızdan bunun arkasında koltukları yok. Böyle Dora burada şu anda, şurada bir hoparlör var. Şöyle göstereyim.
Anne yanıyorum.
Onun üzerinde oturacak. Ama ben sana arka kapıyı da açayım. Burasını bayağı bir havalandıralım anneciğim.
Tamam, açık kalsın burası.
Evet, bence de açık kalsın.
Klimayı da aç, klimayı.
Açalım anneciğim. Üf, yanıyor. <laughs> Esiyor mu içerisi?
E, biraz. Bak.
Her yeri açtık böyle. Birazdan klimayı da açacağım. Anca soğuyacak çünkü araba. Gerçekten çok sıcak burası. İstanbul'da sıcaktır. Hatta güney tarafları daha sıcaktır eminim ki ama yani Edirne'de gerçekten hatırı sayılır bir sıcaklık var.
<laughs>
Hava durumu sunmaya çalışıyorum burada anneciğim.
Anne kapı kapandı, ne diyorsun?
Kapı kapandı. Kendi kendine kapandı, evet. Cereyan yaptı. Eğlendin mi?
Evet.
Tamam, peki. Öğret bize yolu.
Şimdi anneciğim birkaç bir şey yapmanı isteyeceğim.
Hı hı.
Şimdi orada ben e, çıkmadan birkaç dakika önce, orada zaten saat var görürsün. E, soyunma odalarına gidip bana oda tutman lazım. Tamam mı?
Dersin bitmesine yakın mı?
İki kala falan. İki dakika kala.
Tamam.
Sonrasında bir de ben orada soyunacağım ya. Şimdi gittiğimde.
Hı hı.
E, beni birazcık bir bekler misin orada? Çünkü sana çantayı geri vermem gerek.
Beklerim. Nereden giriyoruz?
Yok buradan değil, buradan değil.
Çantanı arkan takarsın.
Tutar mısın anneciğim? Hı?
Mavi.
Binebilir miyiz?
Bineriz.
Sıfıra iniyoruz herhalde. Giriş kat değil mi? Ay, sıfır kazan dairesi yazıyormuş. Pardon.
İyi tamam. Bir de ineriz. İkisine de bastım çünkü.
Ne oldu, korktun mu?
Klasik müzik çalıyor.
Evet, klasik müzik çalıyor.
Karnım ağrıdı.
Saçların da çok güzel. Tülerik tülerik.
<laughs>
İn bakalım burası mı? Evet, burası. Niye bu kadar komik taktın o boneyi? Dora. Dora'yı şimdi bıraktım aşağıda, yukarı tribüne çıkıyorum ben de izlemeye. İlk defa izleyeceğim ben de. Babaannesi dedesi getiriyordu genelde, o yüzden çok merak ediyorum. Evet, sonunda Dora kadrajımıza girdi. Dora'nın su korkusu var bu arada. Sudan çok korkuyor. Yeni yeni yenmeye çalışıyor burada. Bayağı da üstesinden geliyorum diyor ama ben de ilk defa geldim dediğim gibi onu izlemeye. Bakalım gelebiliyor mu? Dora'nın hangisi olduğunu seçebiliyorsunuz herhalde. Sağdan ikinci. Sıra Dora'ya gelince Dora'nın girdiği hareketler. Evet, hoca Dora'yı almaya gidiyor.
Ayaklarını içeriden çırpmayı başarırsa daha başarılı <laughs> olabilir bence. Yanındaki arkadaşıyla ne yapıyorlar çözemiyorum şu anda ama dalıp dalıp böyle bir burunlarını tıkıyorlar. Dalmıyorlar da daha doğrusu, kafayı hafif yatırıp geri çıkıyorlar. Hoca da bir yandan hepsine tahta dağıttı. O tahta sayesinde onları yüzdürüyor. Geçen sefer ona tutunuyordular. Şimdi tahtaya tutunuyorlar. Bak yine dalıyorlar. Yarım saniye bile sürmüyor. <laughs> Sıra sonunda Dora'da. Yine ayakları dışarıda. <laughs> Tozu dumana katıyor. Bu seferki turda da hoca dokunmuyor. Onlar kendileri yüzüyorlar. Hoca yanlarında yüzüyor. Bir de galiba arada yönlendiriyor. Bakalım Dora şimdi ne yapacak? Hoca Dora'yı almaya geliyor. Yani gene de fena değil sanırım. Bu sefer ayaklarını çok dışarıda çıkarmıyor.
Yüzmeye gittim. Eve geldim, duşa girdim, saçımı kuruttum. Hava çok sıcak diye dışarı çıkmıyoruz. Yemeği eve söyledik. Ve annem şimdi bu değişik cipsten tadacak.
Hadi deneyelim beraber. Ben de deneyeyim. Lay's falan çok seviyorum aslında. Ona benzer bir şey diye tahmin ediyorum. Hmm. Pesto sos mu vardı bunda?
Hı hı.
Evet. Baskın bir fesleğen tadı var. Anlamadım, daha yiyeceğim. Bayağı bir yiyebildim.
Yoğurt da çok güzel oluyor.
Şöyle çok yememek istiyorum sivilce çıkardığım için ama zaafım var cipse, dayanamıyorum. Yedikçe alışıyorsun.
Yoğurt şey yapayım mı?
Hmm. Ben de birazdan yemek yiyeceğim çünkü. Evde benim en sevdiğim yemek var. Ben yemek söylemedim Dora ile beraber. O yüzden iştahım kapanmasını da istemiyorum.
Nasıl gidiyor?
Bak biraz çantaya benziyor.
Halamın yaptığını.
O da çanta.
Ee?
O bunun içine girecek.
Hı.
Biri içi olacak, biri dışı.
İnşallah.
Başarabilirsek tabii.
Bak daha ne kadar yukarıda çocuk koşuyor ve oynuyor.
Diamond you live in New York City.
Tamam yeter.
Ay Dora çantayı bir türlü düzeltemedim. Vallahi çok da benzedi Dora. Ne dersin? İşte böyle oldu. İpleri de temizlenecek. Bu kenarları da dikilecek. Sapı yapılacak. Çok da güzel olacak. Biz günlük aktivitelerimizin hepsini bitirdik. Şimdi Dora'yı babaannesine bırakmaya geldim. Dora'yı bırakıyorum. Ben de yola çıkıyorum. İstanbul'a gideceğim. Dora'nın daha bir hafta yüzme kursu var burada. Ondan sonra pazartesi günü Dora da İstanbul'a gelecek. Bu ilk vlog çekimimizde inşallah memnun kalmışsınızdır. İnşallah istediğiniz gibi olmuştur. Biz çekerken çok eğlendik açıkçası. Siz de izlerken eğlenirsiniz inşallah. Sizi seviyoruz.